Merhabalar Burçmanya'nın değerli Oğlak Burcu takipçileri. Umarım iyi bir haftayı geride bırakmış ve yeni bir haftaya başlamışsınızdır güzel bir moralle. Takvimim 13 Kasım 2023 Pazartesi'yi gösteriyor. Bu videomda sizlere bu hafta neler yaşayacağınızdan bahsedeceğim. Oğlak burcu 13 Kasım haftası içerisinde neler yaşayacak? Önerilerde bulunacağım, uyarılar yapacağım. Dikkate alırsanız haftayı daha güzel geçirme şansına sahip olacaksınız. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonra yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim alabilirsiniz. Sevgili Oğlak Burcu, 13 Kasım haftası içerisinde ilk olarak size çok fazla stres ya da gelişimi sırasında korku hissettirecek çeşitli durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bunu belirtmeliyim. Ama bu durum stres ya da korku yaşayacağınız durumların ilk aşamalarında ortaya çıkacak, sonrasında ortadan kaybolacaktır. Siz ve yakınlarınız için önemli olacak çeşitli konularla meşgul olacaksınız. Doğum günü, aile gezisi gibi durumlardan söz edebiliriz bu anlamda. Farklı yerlerde yaşayan insanlarla güzel duygular yaşayacaksınız. Yani sizden uzakta yaşayan kişilerle güzel etkileşimde bulunup onlarla güzel duygular yaşayabilir, duygularınızı pekiştirebilirsiniz. Kadınlarla ilişkileriniz hassas olacak çünkü onlardan beklediğiniz anlayış ve işbirliğini görmekte zorlanacaksınız. Öyle bir şey yapacaksınız ki onlardan sizin yapabileceğinizden daha fazlasını bekleyebilirsiniz. Dolayısıyla yapamayabilirler. Bu nedenle problemler yaşanabilir tabii ki doğal olarak. Oğlak burcu 13 Kasım haftası içerisinde ortak mesleki anlaşmalarınızın olduğu kişilerle toplantılar yapabilir ve sohbetler edebilirsiniz. Bu şekilde ilişkileri olumlu yönde geliştirme fırsatı elde etmiş olacağınızı söyleyebilirim. Farklı yerde yaşayan, sizden uzakta yaşayan insanlarla dostane ya da romantik ve farklı ilişkiler kurabilirsiniz. Bu sizin için çok iyi bir gelişme olacaktır. Çocuklarla ilgili plan ve projelerin uygulanması konusunda zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Oğlak burcu bu hafta bundan sonraki birkaç hafta içerisinde beklenen özel etkinliklere ve deneyimlere bir saniye, bu şöyle. Evet, şimdi bu notumu birazcık farklı yanlış almışım arkadaşlar. Bundan sonraki birkaç hafta içerisinde beklenen özel etkinlikler ve deneyim dolayısıyla umutlarınızdan etkileneceğiniz bir hafta geçireceksiniz diye toparlayalım biz bu kısmı. Sizden genç insanlardan ilginç ve faydalı bilgiler edinebilirsiniz. Partnerinizi unutamayacak, onunla elinizden geldiğince vakit geçireceksiniz. Çünkü birlikte olmaktan keyif alacaksınız. Oğlak burcu kadını, sizin kendi cinsiyetinize özel olarak burç yorumunuzu haftalık olarak yaptığımda Seyahat etmek ve farklı yerlerden insanlarla sosyalleşmek için uygun bir hafta geçireceğinizi söyleyebilirim. Akraba çevrenizden ya da komşularınız arasından insanlarla iletişimde bazı zorluk ve yanlış anlaşılmalar yaşayabilirsiniz. Kaybetmek istemeyeceğiniz eşya ve bilgilere dikkat etmelisiniz. Seyahat sırasında hoş olmayan bir tartışma çıkabileceği için insanları ya da durumları kontrol etmeye çalışmamalısınız. Yani her şeyi ben bilirim, her şeyi ben yönetirim demeyin çünkü bazı tartışmalar yaşayacaksınız. Yani eğer bunu yaparsanız yaşayacaksınız Oğlak burcu kadınları. Oğlak burcu erkeği aileden ya da yakın akraba çevresinden bir kişiyle önemli bir konuşma yapabilirsiniz. Para ya da belgelerle ilgili çeşitli konuları tartışabilirsiniz. Kişisel, arkadaşça ya da profesyonel toplantılar yapabilirsiniz bu hafta. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz sevgili Oğlak burçları. Önümüzdeki hafta tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Haftanız güzel geçsin. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.